Herkese merhaba arkadaşlar. Mektep Eğitim kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf İngilizce derslerimize 9. ünitemiz Environment ünitesiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde gramer konularımıza göz atacağız. Geçen hafta ne yapmıştık? Should yapısını öğrenmiştik. Bu hafta should yapısını tekrar ederek gramer konularımıza giriş yapalım. Should yapısı neydi? Meli, malı anlamında kullanılıyordu. Shouldn't neydi? Yapmamalı, söylememeli, davranmamalı, olumsuz anlamı veriyordu, değil mi? Tavsiye verirken should kullanırsak bir şeyi yapmamız gerektiğini, yapmalısın, yaparsan daha iyi olur anlamında kullanılıyordu. Shouldn't yapmamalısın anlamında kullanılıyordu. Örneğimize bakalım. Bize diyor ki circle the correct option. Doğru seçeneği işaretle. Yani ben cümlemde should mu kullanmalıyım, shouldn't mu kullanmalıyım? We blah blah stop deforestation. Ormansızlaştırma diyor, değil mi burada? Ormansızlaştırmayı durdurmalı mıyım, durdurmamalı mıyım? Durdurmalıyım, değil mi? We should stop. Biz ormansızlaştırmayı durdurmalıyız. Trees, ağaçlar, very important, çok önemli. For our health, bizim sağlığımız için. İkincisinde ne var? Turn off the lights and the taps. Turn off, kapat. Neyi? Işıkları ve muslukları. When you don't need, ihtiyacın olmadığı zaman. We blah blah waste energy and water. Biz enerjiyi ve suyu boşa kullanmamalıyız, değil mi? Shouldn't waste. We blah blah use wind or solar energy. Biz rüzgar veya güneş enerjisi should use, kullanmalıyız. They are clean energy sources. Onlar temiz enerji kaynakları. We should or shouldn't plant more trees. Biz daha çok ağaç dikmeliyiz, değil mi? Çünkü they produce oxygen for us. Bizim için oksijen üretiyorlar. Produce üretmek demek. We blah blah eat junk food. It is not healthy. Sağlıklı değil. O zaman abur cubur yememeliyiz. People should veya shouldn't use eco-friendly products. Çevre dostu ürünler should use, kullanmalılar. They don't pollute, kirletmiyorlar the environment, çevreyi kirletmiyorlar.
Bir sonraki etkinliğimizde şöyle arkadaşlar. Önce anlamlarına bakalım. Throw, fırlatmak. Neyi fırlatmak? Rubbish. Throw rubbish around, çevreye, etrafa fırlatmak, çöpleri. Turn off, kapatmak. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Cut down trees, ağaçları kesmek. Eat junk food, abur cubur yemek. Use public transportation, toplu taşıma kullanmak. Make a fire in the forest, ormanda bir yangın yapmak, ateş yakmak. Şimdi ne yapmalıyım ben? Bakıyorum resimlere. What shouldn't Mike do? Mike ne yapmamalı? He shouldn't cut down trees. Cümlenin devamında trees var arkadaşlar. Genişlettiğimiz için çıkmamış. Siz yazın defterlerinize. He shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmemeli. What should Jane do? Jane ne yapmalı? She should turn off the lights. Işıkları kapatmalı. What shouldn't Tony do? Tony ne yapmamalı? He shouldn't throw rubbish around. Çöpleri etrafa fırlatmamalı. What shouldn't Sally do? Sally ne yapmamalı? He shouldn't eat junk food. Abur cubur yememeli. What should Tim do? Tim ne yapmalı? He should use, kullanmalı. Ne kullanmalı? Public transportation, toplu taşıma kullanmalı. What shouldn't they do? Onlar ne yapmamalı? Onlar shouldn't make a fire in the forest. Ormanda ateş yakmamalı. Yeni geçeceğimiz gramer konusu da must gramer konusu arkadaşlar. Giving strong advice. Yine meli malı anlamına geliyor. Ama must kuralları, gereklilikleri, genel zorunlulukları ve güçlü tavsiyeleri bildirmek için kullanılır. Cümlemizi nasıl kuruyoruz? Olumlu cümlemizi. Öznelerim cümlemin başına geliyor. Daha sonra must yardımcı fiilim geliyor ve must yardımcı fiilimden sonra da fiilim yalın halde geliyor. Hemen örneğimize bakalım. You must keep the environment clean. You must keep. Temiz tutmalısın çevreyi. Bu bir gereklilik, genel zorunluluk. We must reduce our energy consumption. Enerji tüketimimizi azaltmalıyız. Consumption, tüketim demek.
Şimdi mustn't yapısını neden kullanıyoruz? Yasakları belirtme anlamında. Yasaklarımızı belirtirken kullanıyoruz. Yasakları ve kesinlikle yapılmaması gerekenleri bildirmek için mustn't yardımcı fiilimizi cümlemizde kullanacağız. Öznem cümlemin başına geliyor arkadaşlar. Daha sonra mustn't yani must not, kısa hali mustn't geliyor ve plus verb one fiilim yine yalın halde geliyor. Örneklerimize bakalım. You mustn't use, kullanmamalısın. Neyi? Plastic bags. Plastik poşetleri kullanmamalısın. Ya bu yapılmaması gereken bir şey. We mustn't drive our private cars very often. We mustn't drive. Kullanmamalıyız. Neyi? Özel arabalarımızı çok sık kullanmamalıyız. Şimdi etkinliğimizle gramerimizi daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Choose the correct option diyor bana. We must, olumlu bir cümle var. Bu boşluğa ne gelebilir ona bakacağım ama önce cümlemin devamını okuyorum. To keep the environment clean. Ne için? Çevreyi temiz tutmak için ne yapmalıyım? Throw bottles in the recycling bins. Geri dönüşüm kutularına kutuları atmalıyım. Ya da throw bottles around. Şişeleri etrafa atmalıyım. Geri dönüşüm kutusuna atmalıyım değil mi? Recycling bins. We must blah blah, so we should turn off the lights. Bu yüzden we should turn off, kapatmalıyız. The lights, ışıkları kapatmalıyız. And the taps, muslukları kapatmalıyız. When we are not using them, onları kullanmadığımız zaman. Boşluğa ne gelir o zaman? We must waste water or electricity ya da we must save water and electricity. Biz suyu ve elektriği boşa harcamalıyız ya da biz suyu ve elektriği korumalıyız, tasarruf etmeliyiz. B şıkkı değil mi? Save, korumalıyız. We must blah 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 to reduce air pollution. Hava kirliliğini azaltmak için we must walk to nearby places. We must drive our private cars. Biz yakın yerlere yürümeliyiz ya da we must drive, kullanmalıyız. Özel arabalarımızı kullanmalıyız. Yakın yerlere yürümeliyiz değil mi?
We must blah blah and stop climate change. İklim değişikliklerini durdurmalıyız. O zaman we must protect the environment. Çevreyi korumalıyız. We must pollute the environment. Çevreyi kirletmeliyiz. Korumalıyız değil mi? Protect. We must blah blah to help save the environment. We must waste materials and natural resources ya da we must recycle paper, plastic and glasses. Hangisi olur arkadaşlar? To help, yardım etmek için, çevreye yardım etmek için, çevreyi korumak için ne yapmalıyız sizce? Waste materials, materyalleri ve doğal kaynakları boşa kullanmalı mıyız? Yoksa kağıdı, plastiği ve camı geri dönüştürmeli miyiz? Geri dönüştürmeliyiz değil mi? Bize ne diyor? Hey kids, I am very tired and dirty. Çok yorgunum ve kirliyim. You must help me. Bana yardım etmelisin. I don't want to die. Ölmek istemiyorum. Listen to me carefully. Beni dikkatlice dinle. Here is the list of the things. Burada neylerin listesi varmış? You must and mustn't do. Yapman gerekenlerin ve yapmaman gerekenlerin listesi varmış. Ne yapmalıyız arkadaşlar? You must use eco-friendly products. Çevre dostu ürünleri kullanmalı mıyız? Kullanmalıyız değil mi? Use renewable energy. Yenilenebilir enerji kullanmalı mıyız? Kullanmalıyız değil mi? Protect the environment. Çevreyi korumalıyız değil mi? Yerleştirelim. Peki neler yapmamalıyız? You mustn't use fossil fuels. Ya da you mustn't leave the TV on all the time. Ya da you mustn't cut down trees. Neler yapmalıyız ya da neler yapmamalıyız? Bunları defterlerinize not alırsanız kelimelerle daha akılda kalıcı olur arkadaşlar. Televizyonu gün boyu açık bırakmamalıyız. Fosil yakıtlar kullanmamalıyız. Ağaçları kesmemeliyiz.
Bir sonraki gramer konumuz obligation'lar, yani zorunluluklar. Zorunluluk bildirirken arkadaşlar have to yapısı kullanacağız. Kanun, kural ya da üçüncü bir kişi nedeniyle kaçınılmaz ve yapılması zorunlu tutulan eylemleri ifade etmek için have to yardımcı fiili kullanılır. Cümlemi nasıl oluşturuyorum? Öznelerimi iki gruba ayırıyorum. I, you, we, they öznelerim ilk grupta. He, she, it öznelerim de ikinci grupta. I, you, we, they öznelerimle birlikte have to plus verb one yapısını kullanıyorum. Ama he, she, it öznelerimle birlikte has to plus verb one yapısını kullanıyorum. Cümle yapıma bakayım. I, you, we, they öznelerim cümlemin başında. Daha sonra have to, daha sonra verb one. Verb one ne demekti? Fiilin yalın hali. Örnek cümlemize bakalım. We have to use solar energy. Güneş enerjisi kullanmak zorundayız. We have to use, kullanmak zorundayız. We have to stop, durdurmak zorundayız. Son vermeliyiz. Neye? Using pesticides on farms. Çiftliklerde böcek ilaçları kullanmaya son vermeliyiz. He, she, it öznelerimle kurduğum cümlelere bakayım. He, she, it cümlemin başında has to artı fiilimin yalın hali. She has to use. O kullanmak zorunda. Ne kullanmak zorunda? Public transportation, toplu taşıma kullanmak zorunda. He has to attend. Katılmak zorunda. Neye? An environmental organization. Çevre ile ilgili işler yapan bir kuruluşa katılmalı, katılmak zorunda. Bana ne diyor etkinliğimde? Look at the pictures and write sentences. Use solar energy, güneş enerjisi kullanmak. Buy energy efficient products. Enerji koruyucu ürünler almak. Plant more trees. Daha fazla ağaç dikmek. Drive eco-friendly cars. Çevre dostu arabalar kullanmak. Reduce water waste. Su tüketimini azaltmak. Suyu boşa harcamayı azaltmak. Take necessary precaution. Precautions önlemler demek. Zorunlu önlemleri almak.
Şimdi bakalım resimlerimize. İlk resmimizde we have to use solar energy demek zorundayız, değil mi? Yani ne dedi? Biz kullanmak zorundayız. Ne kullanmak zorundayız arkadaşlar? Güneş enerjisi kullanmak zorundayız. Cümlelerimize bakalım. They have to buy. Onlar almak zorunda. Ne almak zorunda? Energy efficient products. So they will pay less money for electricity. Elektrik için daha az enerji, daha az para ödeyecekler. Üçüncü resmimize bakalım. He has to plant more trees. Onlar daha fazla ağaç dikmeli. Dördüncü resmimizde she has to reduce water waste. Suyu boşa harcamayı azaltmak zorunda. To help, yardım etmek için. To help save the environment. You have to take necessary precautions. Zorunlu önlemleri almak zorundasın. To prevent heat loss. Isı kaybını önlemek için. We have to drive. Kullanmak zorundayız. Eco-friendly cars. Çevre dostu arabalar kullanmak zorundayız. Burada energy efficient, enerji tasarrufu demekti arkadaşlar. They have to buy, almak zorundalar. Enerji tasarrufu yapan ürünler almak zorundalar. So, bu sayede daha az para ödeyecekler. Ne için? Elektrik için. Bu dersimizde öğreneceğimiz gramer konuları bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde gramer konularımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Gramer konularını tekrar etmeyi, kelimeleri tekrar etmeyi ve ezberlemeyi unutmayın. Bir sorunuz olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. En kısa zamanda geri dönüş yaparım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.